Efendim merhabalar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Geleceğin zengin adayları. Efendim nasılsınız? İyi misiniz? Evet, akşamki canlı yayınımızda bahsetmiştik bazı şeyleri. <laughs> Gerçekleşiyor arkadaşlar. Yarın dedik pazar düzeltmesi yemeyeceğiz arkadaşlar. Düzeltme bugünden oluyor. Bunu da zaten sizlere açıklamıştık. Akşamki yayınımıza katılan kardeşlerimiz bunu elbette biliyorlar. Evet arkadaşlar, güzel bir geri çekilme yaşadı piyasa. Ee, piyasanın gazı bitti diyelim. Yani <laughs> sebepler var tabii ki. Powell'ın konuşması olsun, aşırı satış baskısı, korku, panik e, piyasada biraz düzeltmelere neden oldu. Kaçırdım diyenler efendim. Yani ya hoca işte biz buradan bunu yakalayamadık, bu artık uçtu gitti diyenler oldu tabii ki burada da. Ee, biz de dedik ki arkadaşlar bu piyasada fırsatlar bitmez. Her gün her zaman bir yeni fırsat karşımıza çıkabilir. Ee, bunlardan sürekli bahsediyoruz, bahsettik ve bahsedeceğiz de. Sevgili güzel kardeşlerim, bakınız portföylerinizi gözden geçirin. Noel rallisi her an başlayabilir. Bakınız Noel rallisi, bir rallimiz var bizim Noel'de. İnşallah yanılmayız. Her an güzel bir ralli kapımızı çalabilir. Dün Ethereum'a dikkat dikiz beyler dedim. Ethereum bakınız bugün yüzde bir buçuk ikiye yakın bir yükselişi var. Evet, Ethereum yoluna devam edecekse altcoin'lerde rallilere başlayacak anlamını taşır bu. Bunu zaten sizlere ben her videomda anlatıyorum. E peki hocam ne yapacağız? Yani benim elimde var efendim on tane coin, on beş tane coin, yirmi tane, kırk tane vardı da siz işte düzenleyin dediniz de ben işte on tanesini satabildim, kıyamıyorum diyenler var. <laughs> Mail adreslerimizden, bize gelen maillerden bunu görüyoruz tabii ki. Arkadaşlar bakınız, her sağlam coin'i almaya kalksanız yani Ne paranız yeter ne de portföyünüz bu şekilde büyük bir e, yükselişe ayak uydurabilir. Ne yapmamız lazım hocam? Öncelikli olarak sepetinizi bir gözden geçiriniz. Portföyünüzü bir gözden geçiriniz. Meblağınız ne kadar? Bunlara bakınız. Efendim e, işte ne kadar meblağ ile ne kadar coin tutmalıyım? Bunları kendi kendinize sorun ve cevabını bulamıyorsanız sevgili kardeşlerimiz e, bir bilene sorun. Yani en azından teknik, temel analiz bilen kardeşlerimiz vardır. Finansal okuryazarlığı olanlar vardır. Çevrenizde bunlara bir kontrol edin. Yok hocam benim kimseyi tanıdığım da yok, kimseye de ulaşamıyorum diyenler çıkıyor elbette. İşte o zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buradaki mail adreslerimizden bize ulaşıyorsunuz. Bakınız e, üstte iki tanesi tabii ki her zaman kontrolümüzde. Alttakine de haftada bir bakma şansımız doğuyor vakit. Çünkü o web sitemizin mail adresleri. Tabii ki sıkıntı yok. Nereye yazarsanız beni bir şekilde bulur. Ee, ama telefon numaranızı yazdığınızda ki dönüşümüz daha çabuk oluyor. Çünkü yazarak biz sevgili güzel kardeşlerim yazarak vaktimiz olmuyor. Böyle efendim nasılsın, şu coin'im nasıl, bu coin, böyle yazmalar bende yok arkadaşlar. Ben bunu yaz-, yazamıyorum. Yani yazamıyorum derken buna harcayacak vaktim yok. Görüyorsunuz iki tane web sitesi var. Vakit ol-, olduğunda oralara yazmam lazım. Birinde zaten kripto coin çarşısı nokta com, e, buraya projeler yazıyoruz, haberler yazıyoruz. E, diğeri Bilgi Atlası, YouTube kanalımızın web sitesi bilgi atlası nokta com. E, vakit nerede? Vakit ama alo demekte vaktim var. Ne yapıyorum? Ha, bakıyorum kardeşim telefon numarasını yazmış. WhatsApp üzerinden arıyorum arkadaşım. Diyorum ki merhaba kardeşim, ben Ahmet Hoca. Buyurun. Bilgi bedavadır arkadaşlar. Bilgi, bilgi alın. Bilgi sonunda güçtür. Bakınız. Bunlar önemli şeylerdir. Tabii ki morali bozulan sabırsız kardeşlerimiz var. Bir yatırım yapmıştır. Ee, yukarıdan yakalanmıştır. Diyelim ki sıfır otuz sentten yatırımını yapmıştır. sıfır on beş sente düşmüştür coin. Burada panik yapar. Ben der bu piyasaya daha girmeyeceğimdir. Ben nice kardeşlerimi gördüm. Dedi ki bu nalet olsun bu piyasa. Böyle bir piyasaya daha girmem dedi. Geçenki yükselişte benden önce balıklama dalmış. Duramazsın kardeşim. Duramazsın. Sabrın, sabır, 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 sabrın varsa bu piyasada para var. Bu piyasadaki kazandığın parayı hiçbir piyasada kazanamazsın. Kaybettiğini de hiçbir piyasada kaybetmezsin sevgili kardeşim. Öncelikli olarak bunların muhasebesini iyi yapman lazım. Siz bir piyasaya girdiğinizde belli bir kaybı göze almanız lazım zaten. Hemen ben girdim, uçacak, kaçacak, kazanacağım. Bunu düşünmeyin.
Bunu düşünmeyeceksiniz. Bu pozitif düşünceyle girerseniz negatife döndüğü zaman piyasa moraliniz bozulur. Yatırım yap-, yaptınız, bu eşittir kar zarardır arkadaşlar. İki türlü pozisyonu da göz önünde bulundurmanız lazım. Ha ne olur yani ee, tamam da hocam finansal okur yazarlığı olanlar kaybetmiyor mu? Arkadaşlar onlar sizin kadar kaybetmezler. Çünkü sen ezbere kulaktan dolma bir yatırım yapmışsındır ya da duyduğun bir coin almışsındır ya da adı hoşuna gitmiştir almışsındır ki biz buna diyoruz ki hiçbir şekilde duygu bağı kurmayın coinlerinizde. Siz paranın peşinde değil misiniz? Duyguyla ne işiniz var kardeşim ya? E para kazanmak için girmiyor musun bu piyasaya? E, yani hoşuna gidecek gitmeyecek. Hoşuna gitmekle bu iş olmaz ha sevgili kardeşim. Projesini bileceksin, hikayesini bileceksin. Efendim güncel haberini takip edeceksin, teknik temel analizini takip edeceksin. Edeceksin de edeceksin. E bunların hepsi lazım biliyorsunuz. E sana ne lazım Hüseyin diyoruz biz bazen. Şakalaşıyoruz biliyorsunuz değil mi? Evet sevgili güzel kardeşlerim. Mutlaka gözden geçirin. Mutlaka bu hep böyle gitmez. Büyük ralliler başladığında yüzde elli, yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz ralliler başladığında ah kafam diyeceksiniz. Bir bakacaksın elinde beş tane coin var. İki tanesi güzel ralliler yapmış. Diğeri biri yatayda biri kırmızıda. Senin rallilerden alacağın fazla da bir şey yok. Ha, bazıları diyeceksiniz ki ya hoca tek coin'de e, giriyorum bazen tek coin yapıyorum ya da iki coin yapıyorum. Düşüşlere yakalandığımda çok düşüyor. E çıkışlarda da çok çıkacaktır kardeşim. Çünkü sen ayıda değilsin ki boğadasın. Bu düşüşler boğa piyasasının düşüşüdür. Bunu ben sürekli anlatıyorum sizlere. Efendim Bitcoin cephesine geleceğim şimdi. Ethereum cephesine geleceğim. Tabii ki uzun bir video olmayacak. Canlı yayınlarımızı takip edin arkadaşlar. Biliyorsunuz canlı yayınlarımız hemen hemen vakit bulduğumuz her gün var. Akşamları, gündüzleri var. Bu, bu akşam da olacak. Yani canlı yayınlarımıza katılın. İstediğiniz coinlerinizin analizini yaptırın. Ama bunu yaptırabilmeniz için de katıl butonu üyesi olmanız lazım. YouTube'dan yıldız almanız lazım. Abone olan herkes izliyor. Zaten videolarımıza abone olur, bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Sizler tecrübeye abone oluyorsunuz sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Tecrübeye abone oluyorsunuz. Bakınız dedik iki tane kitap yazdık. Kaç kişi aldı? Al, belki iki yüz iki yüz elli kardeşimiz anca almıştır şu ana kadar. E, geleceğine yatırım, bilge yatırımcı, bu kitapları alın okuyun. E-book olarak indirirsiniz arkadaşlar. Bakınız İngilizce isteyenler İngilizcesini indirsin, Almanca isteyenler Almancasını indirsin. E, iki dilde de yayınlanmıştır. Bakın arkadaşlar bakın yani okuyun okuyun. Bizde şu okuma alışkanlığı olması lazım. Ben bile hala yatmadan önce kitaplar okuyorum arkadaşlar. Yani okuyacaksınız, okuyacaksınız.
Okumak önemli. Kendini geliştireceksin. Sevgili güzel kardeşim. Bu konuşmalarım çoğunuzu sıkabilir. Ya hoca geç geç analizlere, yorumlara geç. E geçeceğiz kardeşim, acelen ne ya? Sevgili güzel kardeşim. E öyleyse e, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? E, bunları anladığınızı varsayıyoruz ve şöyle analizlere, yorumlara geçelim. Siz de fazla bekletmeyelim değil mi kardeşlerim? Evet, bakıyoruz bugün sevgili kardeşlerimiz totale. Totalde yüzde sıfır nokta altmış ikilik yeşil ve üç trilyon iki yüz yetmiş milyar dolar seviyelerindeyiz. Tekrar üç buçuğa doğru gidiyoruz arkadaşlar. E, kripto paralarda total ikiye baktığımızda, yani altcoin'lerin piyasa değerine baktığımızda bugün altcoin'lere para girişi yüzde bir nokta yetmiş bir, yani para girişi var arkadaşlar. Evet, altcoin'lere para girişi başladı tekrar. Çıkışlar vardı, bugün girişler var. Bakınız pazar olmasına rağmen girişler var. bir nokta otuz beş trilyon dolardayız. Çünkü bunun için daha önce sizlere şunu söyledik. Sevgili kardeşlerimiz dedik. Altcoin'lerin Total ikinin piyasa değeri A T H seviyesi bir nokta yedi idi. Evet, bir nokta yedi. Ee, geçen bir altmış dörde iğne attık biz. Bakınız. Ramak kaldı. Ramak bir yetmiş, bir yetmiş bir, bir yetmiş iki dediği zaman zaten uçuşları kaçışları görürüz biz. Görürüz. Peki hocam dominanslarda durum nedir? Arkadaşlar bakınız, Tether dominansını bugün kırmızıda. Niye? Para girişi var altcoin'ler. Tether'den çıkış, coin'lere giriş var. E öyleyse şu anda küçük de sıfır altmış yedilik bir kırmızı ama yolu açık. Altcoin'lere girişler devam ediyor. Dominans bugün şöyle baktığımızda bu haftalık grafik, e, dört saatliğine bakıyorum. Dominansta bir geri dönüş var. dört saatlikte tek mum e, kapanış yaptı. E, şu anda e, sıfır yetmiş yedilik bir kırmızıdayız. elli sekiz yetmişteyiz. Arkadaşlar bunun aşağı yönlü momentumu e, yine bizi elli yedi seviyelerine doğru çekecektir. Ki bu da Bitcoin'de de küçük bir yeşillik oldu, olacağını varsayarsak altcoin'lerde güzel yükselişler bugün görebiliriz ama dominansın geri dönmemesi şartıyla. Evet, dominansta düşüş derinleşirse Bitcoin'de de yatay ve pozitif yoluna devam ettiği sürece altlarda güzel yükselişler karşımıza çıkacaktır. Peki ee, geldik Bitcoin'in durumuna. Bugün nedir? Bitcoin'de yüzde sıfır nokta on üçlük bir kırmızılık hakim ama geri dönüş şöyle baktığımızda on beş dakikalığına göreceksiniz arkadaşlar. Bakınız burada bir geri dönüşün olduğunu Bitcoin'de görüyoruz. doksan beş bin dolar seviyelerine kadar geldi. Ne dedim? Sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri, ne dedim? Arkadaşlar panik yaptınız.
Telegram grubu kanallarımıza yazdık. Efendim dedik ki sevgili kardeşlerim, doksan bin dolar ana destek kaybolmadığı sürece çarşı karışmaz. doksan beş de ara destektir. Bu kaybedilebilir, kazanılabilir. Her zaman söylüyorum. Ara destekler kolay kaybedilir, kolay kazanılır. Ama bizim için ana destek ve ana dirençlerin kritik önemi sahiptir. Bunları zaten sizlere sürekli paylaşıyoruz. Bitcoin hala yüz bin dolar seviyeleri ana direnç konumundadır Bitcoin için. Kırılabilir ama üzerinde uzun süre kalamadık. Bunu tıpkı yetmiş bin dolar seviyelerinde yetmiş iki yetmiş üç bin dolara gelip de tekrar altmış bin ana desteğin altına sarkması gibi düşünün. Orada aynı oyalanmayı yapmadık mı? O zaman tellalcılar ne dedi? Bitcoin dedi kırk bin dolar, otuz bin dolar, otuz sekiz bin dolara gelecek dediler. Biz ne dedik arkadaşlar? altmış bin dolar kaybolmadığı sürece çarşı karışmaz dedik. Başlattığı yükselişini yüz sekiz bin dolara kadar taşıdı. E bunu sizlere zaten sürekli söylüyoruz. Tıpkı daha önceki on altı bin dolar seviyelerinden verdiğimiz hedeflerin nokta atışı gelmesi olduğu gibi yine geldik. O zaman da tellalcılar Bitcoin on bin, beş bin dolara düşecek demişlerdi. Ha, onlara gün doğuyor piyasada kırmızılık olduğu zaman. Onlar piyasayı panikletmeye yetiyor, manipüle ediyorlar. Sevgili kardeşlerimiz, bu tür insanlara prim vermeyin arkadaşlar. Vermeyin, engelleyin gitsin diyorum. Evet, geldik Bitcoin'in son durumuna, doksan yedi bin yüz altmış dolar seviyelerindeyiz. Bizim haftalık grafikte baktığımızda Bitcoin için hala fincan kulp çanak çömleğin çalıştığını ve bunu aylık olarak göstermiştim akşam size. Sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri dedik. Burada bizim aylık grafiğimizde gözümüze çarpan ne vardı? Bir tane fincan kulp, bir tane formasyon vardı. Fincan kulp formasyonları dedik genelde çalışır ve çektiğimiz hedeflerde yüz on yedi bin doları gösteriyor dedik. Biliyorsunuz ki bu oku altmış bin seviyelerinde koyduk, elli dokuz altmışlarda. Kulp oluştu dedik. Bundan sonraki buradan dönüş, dönüş uzayabilir biraz. Bir mum uzadı ve ardından aldı gitti, değil mi? Ha, demek ki sabredenler görecektir bunu. Bu her coin'de olacak mı? Çoğu coin'ler bu formasyonları yapacaktır arkadaşlar. Peki hocam, burayı gördük, burayı gördük. Şimdi Ethereum için ne dedik? Ethereum'da da sevgili kardeşlerimiz dikkat dedik aylık grafikte. Dün dedim ya, dün canlı yayınımızda değil mi? Şu anda yüzde iki yakın bir yükselişi var. üç bin üç yüz doksan beş. Ana destek üç bin dolar. Kaybolmadığı sürece Ethereum cephesinde altcoin'lerde çarşı karışmayacaktır. Ve yukarı dönüşlerde Ethereum için beş bin doların üzerine doğru bir momentum başlamış gibi duruyor. Evet, Ethereum'a bağlı bir sürü tokenlar var. İşte bunlar da Ethereum giderse, Ethereum bir giderse bunlar beş gider arkadaşlar. Burayı da takip etmenizde fayda olacaktır. Ethereum cephesinde durum budur ve yön yukarıdır. dört bin dolar ara dirençtir. beş bin dolarda da ana direnç konumu Ethereum cephesinde çalışmaktadır.
Peki hocam e, bugün öne çıkan coinler var mıdır? Fazla coin analizi yapmayacağım. Canlı yayında zaten isteklerinize yer veriyoruz. Arkadaşlar mesela e, Solana. Solana için ne dedik sevgili kardeşlerimiz? Haftalık grafiğine bakalım. Şöyle. Hoca bu ne ya? Bu merdiven gibi dizmişsiniz bu okları Solana'da. Evet, sekiz dolara geldiğinde bu okları çizmeye başladık. Dedik ki arkadaşlar bir gün bu sekiz doları böyle tepeden bakacaksınız. Ha, aşağılarda görünecek. Hani uçakta uçarken maket evler gibi oluyor ya apartmanlar. Ha, öyle göründü mü? Bakınız bütün çekilen oklar. Hiçbir okta hata yok. Hiçbir okta hata yok. Verdiğimiz bütün hedefler geldi. Solana cephesinde. yüz dolar dedik geldi. iki yüz dolar dedik geldi. Efendim dedik dedik bize hepsi geldi. Şimdi burada formasyon yapıyor. Burada derin bir fincan kulp formasyona imza atıyor. Bakınız bu derinlik geldiğinde Solana üç yüz doların üzerine gider. Evet. Solana için diyebileceğimiz budur arkadaşlar. E şimdi kaç para hocam Solana? Değil mi? Şimdi bunu söyleyeceksin. yüz seksen altı dolarda. Ara destek yüz elli dolar. Uzak. Ana direnç iki yüz dolar. Kırarsa üç yüz dolar yolculuğunu başlatacaktır. Bu sefer de iki yüz elli dolarda da e, ara dirençte karşımıza çıkacaktır. Bakınız Cardano yüzde birlik bir geri dönüşü var bugün. E, sıfır doksan bir. Ne yaptı arkadaşlar Cardano? otuzlarda çok oyalandı arkadaşlar dedik. altmış ana direnç bölgesi var. Burayı test eder. yüzde yüzlük yükseliş verdik. Geldi mi? Geldi. Ne yüzde yüz hocam? yüzde iki yüzlük yükseliş yaptı aşağı yukarı. bir otuzlara buldu. altmıştan sonra bir yüzde yirmi, yüz daha yaptı. yüzde yüz. Yani şu anda neredeyiz arkadaşlar? sıfır yetmiş beşe iğne attık. Kaçıranlar için bir fırsattı. Değerlendirenler değerlendirdi diyebiliriz. Ee, yani bir dolar yine bunun için direnç bölgesi konumuna geldi. Fantom. Fantom inci gibi coin dedik size. Ee, bir dolar yolcusu dedik. Nerelerden? otuzlardan. altmışı kırarsa bir dolar. Hepsi geldi mi? Oklar burada. Eski videoları izleyin. Hiçbir oku biz silmiyoruz. Adım adım geldi. E bugün yüzde dört civarında yükselişi var. E yine bir dolar kaybetti bir bakınız. bir dolar kaybetti. sıfır seksen dörde yine attı. Fırsat verdi. E bu fırsatlar kaçıyor mu? Kaçmıyor. Ha bizim elimizde zaten var hocam. E o zaman bekliyorsun zaten. Ama bir coin'i nereden alıp nereden satacağını da bilmen gerekir. Buralar çok önemli. Burada teknik, temel analizi bilmen şart sevgili kardeşim. Efendim Chiliz sıfır sıfır seksen beşe geriledi. yüzde üçlük bugün yeşilde. Ee, güzel bir formasyona imza attı haftalıkta. Fincan kulp yapıyor tekrar. E buradan dönüşü Filiz'i, şey, Chiliz'i on beş ana direnç hatta on yedi bandına doğru harekete tetikleyebilir. Arkadaşlar buraya doğru gidebilir.
E, Jasmy yüzde beş bugün geri dönüşü var. Bütün formasyonlar çalıştı gördüğünüz gibi. Çektiğimiz oklar, çizdiğimiz çizgiler her yönüyle çalıştı. Şimdi çizgiyle bu iş olmaz hocam diyenlere bunlar canlı kanıttır arkadaşlar, canlı. Nasıl olmuyormuş ya? Görmedin mi olduğunu? Ya hani çizgiyle bu iş olmaz. Bu iş tecrübeyle olur. Çizgiyi tecrübe çizer. Okulda bize bunu öğretmediler. Bu iş tecrübeyle olur. Sizler zaten abone olursanız tecrübe oluyorsunuz. Başka bir şey değil. Yatırımcıysanız tabii. Efendim yirminin üzerinde kalırsa altmış dedik. Şey, otuz ana direncini kırar altmışa koşar dedik. Hepsi koştu mu? Koştu tabii ki hocam. elli dokuz on üçe yine attı çünkü. E şimdi otuz dörde kadar geriledi, hatta otuz civarına. Hatta yirminin otuzun altına da iğneyi attı, geri toparladı, otuz desteğini korudu. Bundan sonra yine altmıştır ana direnç bölgesi. Buraya doğru gidecektir. Blur, evet Blur'u unuttunuz. Blur otuz direncini kırarsa altmış ve yani sıfır atmaya kadar devam eder. Blur cephesinde de durum güzel şu anda. Efendim Storj yüzde dörde yakın bir geri dönüşü var Storj'un. Evet sıfır kırk altıya kadar geriledi. altmışı kırarsa bu sefer yine bir dolar yolcusu olacaktır. Efendim yine audio cephesine bakıyoruz. Audio sıfır on beş desteğini koruyor. yüzde yüzlük potansiyeli var hala. Bu potansiyelleri almanız lazım arkadaşlar. Almanız lazım. Algorand. Bakınız sıfır otuz dörtteyiz. Formasyonlar güzel. E, dört saatliğine bakacak olursak bir geri dönüş geldi. Evet buradan ikili pozisyonla geri dönüşü var. Peki e, şimdi hocam e, pardon <laughs> e, devam ediyoruz. Herhalde internette bir sorun oldu. Tekrar bağlan geldi. Arkadaşlar her coin'e bakmayacağım dedim. Yine bazı coin'lere bakıyoruz tabii ki. E, efendim F E D yüzde üçe yakın bugün yükselişi var. bir dolar desteğini korudu. F E D bir buçuk ve iki dolar bandının hareketini tekrar başlatır. Gördüğüm kadarıyla. Efendim Dogeciler. Doge'de bugün küçük bir yeşillik ve sıfır otuz iki dolardayız. kırk desteğini uzun süre korudu. Bu satış baskısı ve Powell'ın konuşmasıyla bu da geriledi. otuzdan döndü geri altmışa doğru bir yol var. Shiba cephesi. Shiba'da Ethereum'la birlikte dönecektir. Bakınız Ethereum ve Shiba'yı birlikte takip edin. Şu an yüzde iki yükselişi var. Doge'ye göre iki, neredeyse iki katı yükselişi var. E yirmi ikilerdeyiz. otuz direncini kırarsaydık altmış bölgelerine gidecek. Bakınız ya hoca niye ok çekmiyorsunuz diyenler var. Okları arkadaşlar canlı yayında çekeceğim akşam. otuz bölgesi görünüyor.
Efendim, ladies and gentlemen, güzel fırsat verdi şu anda, yetmişli altılılara geldi. Sıfırı ilave etti hanesine. Her an bir seferde sıfır atmaya gidebilir ve bunu deneyebilir. Ve bugün yüzde dört yükselişi olan e, Pepe, Pepe'de döndü geri. Pepe otuz direncine gidecekler arkadaşlar. on beş ana destek, otuz ana direnç. Bakınız kısa kısa e, trend çizersek kısa trend de bizi yirmi ve üzeri bekliyor Pepe cephesinde. E, Floki, Floki de döndü yüzde dörde yakın, bunda da bir geliş var. Yani coinler güzel. on beş destek, otuz direnç çalışıyor Floki cephesinde. Yani her halükarda e, coinler güzel yerlere gidecekmiş gibi duruyor sevgili kardeşlerimiz. Bakınız X yüzde on bugün gidiyor yukarıya. on beş desteğini korudu, şu an on altıyı geçti. otuz bölgelerine yüzde yüzlük bir potansiyeli var. Ginnan artık yavaş yavaş ben de geri dönüyorum diyor. Tekrar on desteğini kazanmaya çalışıyor. Başarısı yolu açılacaktır. Evet. Burada ee, başka yine mesela Bonk yüzde yedi yükselişte var şu anda. Biz bunu haftalıkta ne dedik burada? Arkadaşlar buradan okumuzu çektik. Güzel bir formasyon geliyor. Dönüş çizgisi burasıdır dedik. yetmişleri gösteriyor ama Bonk için şu an otuz ikilerdeyiz. altmış ana direnç bölgesi var dedik. Buraya doğru bir hareket Bonk cephesinden de gelecektir dedik. The Grab G R T, bunun da geri döndüğünü görüyoruz. Bakınız sıfır yirmi birlerdeyiz. otuz direncini kırarsa burada altmış yolunu tutacaktır. X L M, efendim X L M'de de yüzde dörtlük bir yükseliş var bugün. Ee, şu anda otuz yedilerdeyiz. kırk elli ara, altmış ana direnç. Zaten burada ne dedik? Alçalan takoz, yükselen grafik var. Dönüşü var. E dönüşü biz biraz uzattık ama kısa yerden dönmeye başlamış gibi duruyor. E, hatta Ripple'a bakmadık. Ripple'a da bir göz atalım arkadaşlar. X R P şu anda yüzde iki yükselişi var. Ripple'ı bakınız. Burada size elli dörtlerden verdik. Nereye geldi? iki seksen iki doksan uzattı. E, şimdi iki yirmi sekizlerde iki dolar ana destek bölgesi, iki buçuk ara direnç, üç dolarda da ana direnç şeklinde Ripple'ı yorumlayabiliriz sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Efendim gördüğünüz üzere yani bütün e, veriler Noel rallisini gösteriyor. E, onun için geç kalmadınız diyoruz. Bu düşüşü fırsata çevirmek isteyenler çevirebilirler. Efendim bizleri buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Ve tecrübeye abone oluyorsunuz arkadaşlar. Canlı yayınlarımızı katıl, katılın arkadaşlar. Canlı yayınlarımıza mutlaka katılın. Çünkü orada çok coin analizi yapıyoruz. En az elli, en fazla iki yüz coin'e kadar analiz yapabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Bunun için de canlı yayınlarımızı ihmal etmeyin. Ee, Başka da bir şey demiyoruz arkadaşlar. Canlı yayında görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar diliyoruz. Efendim hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.